Herkese merhaba, nasılsınız? Bugün bir değil, tam iki tane tarifle karşınızdayım. Size çok lezzetli, pratik iki tane tatlı tarifi vereceğim. Ve gerçekten çok az malzemeyle iki tane çok lezzetli tatlı çıkacak ortaya. Birisi köstebek pasta, hepimiz biliyoruz zaten. Diğeri de köstebek pastadan arta kalan malzemelerle yaptığım çok güzel böyle kahvenizin yanına yapabileceğiniz küçük topçuklar. İkisini de maksimum 10 dakikada yapabilirsiniz. Böyle gerçekten sıkışık bir anınızda canınız tatlı istediğinde kolayca yapabileceğiniz iki tane tarif. Bu arada hazır buraya kadar gelmişken de kanalıma abone olmadan geçmeyin lütfen. Abone olduysanız yapmaya başlayalım. Malzemelerimiz hazır. Bir tane böyle pandispanya aldım hazır dışarıdan. Kendiniz yapmak istiyorsanız kendiniz de yapabilirsiniz ama daha pratik olması açısından ben hazır pandispanya aldım. 1 adet muz, 2 tane krem şanti, 300 milim süt, kakao ve Hindistan cevizi. Bu ikisi isteğe bağlı, damak zevkinize bağlı. İsterseniz kullanmak zorunda değilsiniz. Nerede kullandığımı göstereceğim. Öncelikle krem şantiyi yaparak başlayalım. Bunları karıştırma kabına alıyorum. 300 milim süt koyuyorum. 150 her paket için eğer bir pakette yapacaksanız. Sütün soğuk olması gerekiyor. Evet, sütümüzü döktüm. Mikserle çırpacağım şimdi. 2-3 dakika çırptım bunu. Krem şantimiz hazır ama ben içerisine bu Hindistan cevizini ekleyeceğim. Çok güzel bir lezzet veriyor. Siz de seviyorsanız Hindistan cevizini içerisine ekleyebilirsiniz. Ya da istemiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Dediğim gibi isteğe bağlı birazcık. Krem şantimiz hazır. Bunu buzdolabına dinlenmeye alıyorum. Bu hazır pandispanya kekimizi aldık. Tabii ben bunu paketten çıkarırken burası oraya yapıştığı için birazcık kazaya uğramış oldu ama olsun. Şurada bunun bir çizgisi var. Oradan böyle iki katını da, altta da şöyle bir katı var. İki katını da aynı yerden keseceğim. Şöyle yuvarlak bir şekilde kesiyorum. Ve bunu kestim. Ufak bir parça kaldı. Bu kenarlarını çıkartacağım. Başka bir kaba alacağım. Şimdi bunu buradan dikkatli bir şekilde çıkarıyorum. Şurada böyle ufalayacağım bunları. Şu alttaki kalan parçayı da aynı şekilde çıkarıyorum. Evet, pandispanya kekimizi de <laughs> güzelce mıncıkladıktan sonra içerisine ben kakao atacağım. Bu da dediğim gibi istemezseniz atmak zorunda değilsiniz ama güzel bir lezzet veriyor. Onu da şöyle elimle karıştırıyorum. Şimdi bu hazır. İki parça pandispanya kekinden üstte kalan kısmı kaldırıyorum. Alttaki kısmı birazcık sütle ıslatacağım.
Bunun üzerine dilimlediğim muzları yerleştiriyorum. Üst parçamızı buraya ekliyorum. Bunun da üzerine dolapta dinlendirdiğim krem şantiyi süreceğim. Ortası böyle daha bombeli olacak şekilde üzerine sürüyorum. Şimdi üstüne sürdüm. Görüntüye çok bakmayın. Daha önce pastaya şekil veremediğimi söylemiştim zaten. Aynı şekilde kenarlarına da birazcık böyle krem şanti yediriyorum. Burada kekin diğer parçası var. Onu da üstüne böyle güzel bir şekilde yerleştireceğim. Ve işlem başarıyla sonuçlandı. Gördüğünüz gibi köstebek pastamız hazır. Aşırı pratik ve kolay yapılıyor. Az malzeme kullanılıyor. O yüzden isteyen herkes pasta istediği her an bu tarifi yapabilir. Denerseniz eğer şimdiden afiyet olsun. Köstebek pastayı dolaba dinlenmeye alıyorum ve diğer küçük topçuklarımızı yapmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi burada artan iki malzememiz var. Tabii ki onları atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Çok basit. Bu ikisini şimdi birbirine karıştıracağım. Evet, şimdi bu karışımımız hazır oldu. Şöyle elime bir tane yemek kaşığı aldım. Onunla porsiyonlayacağım. Elime şöyle ufak ufak alıyorum. Boyutunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve elimde yuvarlıyorum. Şuraya da Hindistan cevizi ayırdım. Şimdi Hindistan cevizini batırarak servis tabağına alacağım. Ve gördüğünüz gibi topçuklarımız hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunu evde kolaylıkla yapıp yiyebilirsiniz. Hepsi için şimdi aynı işlemi teker teker yapacağım. Bunu illa böyle artan pandispanya ile yapmak zorunda değilsiniz. Kakaolu burçak bisküvilerle de krem şantiyi aynı şekilde karıştırarak böyle küçük küçük toplar yapabilirsiniz. Aynı lezzeti verecektir diye düşünüyorum. Ve hazır. Bunu da şimdi dolaba dinlenmeye alacağım. Gerçekten çok lezzetli bir şey oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz de eğer aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun.